Hava yoluyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen 190 öğrenci Edremit Kocaseyit Havalimanı'na iniş yaptı. Buradaki işlemlerinin ardından koronavirüs tedbirleri kapsamında Balıkesir Üniversitesi Çağış yerleşkesinde bulunan Kredi Yurtlar Kurumu'na yerleştirildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde okuyan 190 öğrenci hava yoluyla Balıkesir'in Edremit ilçesine geldi. Kocaseyit Havalimanı'na inen uçaktaki 190 öğrenci buradaki işlemlerin ardından geniş güvenlik önlemleri altında polis ve jandarma eşliğinde 12 otobüsle Balıkesir'e götürüldü. Öğrenciler Balıkesir Üniversitesi Çağış yerleşkesinde karantinaya alındı. Balıkesir Valisi Ersin Yazıcı, koronavirüs gözükmeyen, negatif çıkan öğrencilerin yurtlara alındığını belirterek 14 gün karantinada kalıp daha sonra gitmelerine izin verileceğini söyledi. Gelen öğrencilerin Balıkesir'e gelen ilk grup olduğunu söyleyen Vali Yazıcı, tüm hazırlıkların tamamlandığını, ihtiyaçlarının da valilik tarafından karşılanacağını söyledi. 14 gün boyunca sağlık kontrollerinin süreceğini söyleyen Vali Yazıcı, gelenlerin test sonuçları negatif çıkmış öğrencilerden oluştuğunu sözlerine ekledi.